Evet sevgili canlar, hoş geldiniz. Bugün sizinle Outlast serisine başlıyoruz. Biraz korkulu bir oyun olacak. Hem Outlast'ı hem de Whistleblower'ı oynayacağız sizinle beraber. Ayarlarımızı zaten yaptık. Şimdilik normal zorlukta oynayalım. Diyor ki adın Miles Upshur. İtibar kazanmak için yeryüzündeki her cehenneme girecek kadar hırslı bir araştırmacı gazetecisin. Başka bir gazetecinin araştırmaya cesaret edemeyeceği hikayelerin peşinden koşma isteğin bazı karanlık sırları gün yüzüne kavuşturman için seni Monte Massive Akıl Hastanesi'nin kalbine götürdü diyor. İşte saklanmak veya ölmek. Herhangi bir dövüş mekaniğimiz yok. Tamamen saklanma ve e, koşma üzerine kurulmuş bir oyun. Yoğun şiddet, kan, cinsellik ve argo dil içerir diyor. Keyfini çıkartın dedi. Hadi bakalım keyfini çıkartalım. Hep beraber.
Department of Agriculture Commissioner Salazar said changes happening in livestock behavior and encourage ranchers and breeders to attend this weekend seminar on Beulah Avenue in Pueblo.
Evet, Tarım Bakanlığı Müdürü Salazar çiftçi hayvanlarındaki davranış bozukluklarını bilmem neyden kaynaklanıyor demiş. Basın kartı var şu anda ekranda görüyorsunuz.
And if you're out late tonight, you may see some low-flying helicopters near Silverthorne and Leadville.
Sallanıyor.
Seems the Arapaho Park Services will be spraying for an infestation of bugs.
Böcekler için ilaçlama yapılacakmış vesaire. Hop. Bozuldu. Ve Monte Massive Akıl Hastanesi. Evet, geldik. Bazı yerlerde ışıklar var. Bakalım. El frenini çektik. İle alakalı. Demiş ki işte beni tanımıyorsun, lafı dolandırmayacağım, izliyor olabilirler. Murkoff psikiyatrik sistemlerini tesislerinde iki hafta yazılım danışmanlığı yaptım. Korkunç şeyler oluyor. Gözümün gördüklerine inanmak istemedim. Doktorlar rüya terapisinin daha derinlerine indiğinden, dağda onları bekleyen şeyleri bulduklarından bahsetti. Hmm, insanlar acı çekmeye başlıyor. Murkoff bundan para kazanıyor. Açığa çıkarılması lazım demiş. Evet, pilleri aldık ve kameramızda yanımızda her şeyi kaydedeceğiz.
Ve hazırız. Miles Upshur, bağımsız bir gazeteci. Gece görüşümüz çalışıyor. Üstümüze on adet pil taşıyabilirmişiz. iki adet pilimiz var şu an için. Evet. Geldik. Gecenin bir köründe. Kontrol bizde. Zıplama ve eğilme mekaniklerimiz var. Shift'le koşabiliyoruz. Şöyle. Burada bilgisayar kasası. Alacağımız bir şeyler var mı hiç? Yok. Aa, yanlışlıkla kameranın pilini değiştirdik. Neyse, sıkıntı yok. Kaydederek girelim. Kapıyı açtık. Bir not alındı. Hemen şurada bir ışık. Aa, şurada birisi var. Evet. Birisi vardı. Notları nasıl göreceğiz? Evet. Monte Massive Hasta Akıl Hastanesi. Bu yere bakınca kendimi rahatsız hissettim. Hükümet gizlilik skandalından dolayı bin dokuz yüz yetmiş bir yılında kapatılmıştı. Hmm, Murkoff psikiyatrik sistemleri bilmem ne. Burada çok büyük bir şey olmalı. Nihayet bu piçler son <laughs> adımını atmış olabilir demiş. Evet, burada ha, silah sesi zannettim ama bir an silah sesi değil. Girebiliyor muyuz içeriye? Maalesef bu taraf açılmadı. Buradan. Buradan da açalım. İçeri görebiliyor muyuz? Yok, burada parlıyormuş. Allah, ne oldu orada? Bir hareket gördüm sanki. Şöyle yapınca sanki bir hareket gördüm gibi oldu ama yapraklar dökülüyor. Ha. Çömelmek için sol C T R L yaptık. Evet, buradan girebiliriz galiba. Kamerayı kay-, tak. Burada kilitli. Ha, şuradan. Şuradan gireceğiz sanırım. Evet. Tam yakınlaştırıp uzaklaştırabiliriz. Sıkıntı yok. Evet. Hop, tırmanma mekaniklerimiz güzel.
Hop. Allah. Allah. F'ye bas. Allah. Işık var burada. Anlar manlar var. Burada ne var ki? Burada hiçbir şey yok. Şu kapıya geçmemiz lazım. Allah. Yuh. Jumpscare yapmışlar ya. İlerle ilerle, aralıktan geçtik. Ayak sesleri var. Yok, bu dönüyor. Daha pil. Ver. Süper. Ah, hızlıca açıldı. Telefon açık. Bu ne? Hemen dokümanlara bakalım. Evet. V. Billy. William Hope falan demişti. Billy için hastanın ismi. Hasta kendi kendini yöneten berrak rüya vakasında ilerleme sağladığını iddia etmiş. Görülmemiş ölçekte morfojenik motor aktivitesi gözlendi. Dördüncü evre hormon programına devam edildi. Spirometri hiçbir bronşiyal birikim tespit etmedi. Hematokrit santrifüj ayrılmış eritrositlerde başarısız oldu. Son derece endişe verici falan filan. Çok çok tıbbi terim var ya. Bakalım. Doktor Trager'ın kanda gezen rüyaları gerçeğini bildiğine yönelik bir iddiası var. Şirket kayıtlarında sadece tek Trager ismi var. O da M R D'nin yöneticisi. M R D ne? Ulan Richard Trager. Hmm. Walrider projesi Monte Massif şirketi demiş. Evet, Walrider. Alo. Kimse yok. Allah, ayaklar. Asiktir. Allah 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 Allah. Atla şuraya. Birileri bir şey yapmaya çalışıyor. Birileri koştu. Aha.
Oğlum. Deliler var. Aha. Gitti. Oyun kaydedildi. Bir şey sallanıyor. Kapı açılmadı. Öldürülmüş. Burada da bir dosya var. Bilgisayarlar. Kütüphane var. Az önce şuraya kaçtı o çocuk. Şu demir kapıdan gitti galiba. Ananı avradını. Oo. Ne oldu? Lan. Allah. Bir şeyler var. Adam asmışlar. Hey. Ha, tamam. Oğlum insan kafaları. Aha biri var burada. Oh! Lan.
They killed us. They got out. The variants. You can't fight them.
Varyantlar.
You have to hide. Can unlock the main doors from security control. You have to get the fuck out of this terrible place.
Ha. Güvenlik kapılarından geç diyor. Oğlum gözler mözler parlıyor, şuraya bak. Tövbe estağfurullah. Adamların kafalarından şey yapmışlar. Ah. Anam. Kapıyı kapattı. Burada tuvalet var. Biri var mı? Yok. Aha pil. Ver. Tamam güzel, buraya gelmemiz iyi oldu. Bu anam birinin sifonu basmışlar, <laughs> öldürüp öldürüp sifonu basmışlar adamın üstüne. Ay ne oldu lan? Oo, oyundaki dinamiğe bak. Kana basıp yürüyünce ayak izi bırakıyorsun. Çok iyi değil mi? Mükemmel. Buraya girmeyelim bence, o hayvan herif burada. Ya kapıdan çıkarsa şimdi. Evet, geçmece. Lan!
Adam aşağı attı bizi. Biri mi var?
And who are you, then?
Sen kimsin ya asıl?
I... I see. Merciful God, you have sent me an apostle. Guard your life, son. You have a calling.
Adam kendini büyük birisi zannediyor. Havari gönderdi Tanrı bana falan diyor. Bak biz havarisiymişiz gibi. Anana avradına ketçap mayonez olmuş buralar. Kameramız elimizde mi? Tam geri vermiş. Çek oğlum çek. Çek. Şuraya bak ya. Çek çek çek. Bunu zaten şuradan görmüştük. Ne yazmış? Proclaim the Gospel. Hmm. Ver bakayım. Bunun dokümanında ne yazıyor? Haciz emri. Hmm. M S G'nin tüm tesislerine giriş izni verilmeli ve bu bütün erişim yetkileri acentaya devredilmelidir falan filan. Murkoff şirketinin tüm karşı dava iddialarının teslim edilmesini belirtilen bu belgelerin tarafınızdan sağ kalan akrabanız tarafından kabul edilmesini istiyoruz falan filan. Anladım. Buraya haciz gelmiş. Abi öldürmüşler abi ya. Murkoff Corporation. Bilgisayarın markası da Hellman'mış. Aa, bir dayıyı da burada kesmişler. Çeke çeke gidelim her yere. Allah, bir tane de burada var lan. Hepsinin kafasını koparmışlar ya. Tövbe tövbe. Aa, az önceki kapı burası. Tabii bu kapıyı dış kilitlemişler abi. Sıkıntı. Açılmaz tabii. Burada ne var? Hiçbir şey yok. Var mı? Aa, buraya Aa, saklanabiliyoruz galiba. Evet, saklandık. Tamam. O zaman saklanacak daha bir sürü yer var derken pil mi? Hop ver. Oh, güzel oldu. Devam. Burayı kapatmışlar. Bir dayı da burada. Ölüsüne de basıp geçiyoruz. Tövbe estağfurullah.
Ay ay ay. Her yer ketçap mayonez. Yürü. Çok kötü olmuş her yer. Evet. İlk bölümü burada tamamlayalım. Buradan devam edeceğiz. Güzel bir şekilde geldik buraya kadar. Biraz korkulu oldu ama devam edeceğiz. Güzel. Severiz. Hadi bakalım. Bir sonraki bölümde devam ediyoruz canlar.